Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte kanalın ilk Tycoon'unu oynayacağız. Tycoon oyununu çekeceğim. Oyunun adı Airport Tycoon. Havaalanı Tycoon diye geçiyor. Hemen girelim. Ben oyunu bayağı bir kastım. Paramdan da anlayacağınıza göre 64.000. Evet, şimdi biriken paramı alacağım. Açılır mısın kapıyı? Bakalım 333.400 geliyor tabii. İki kat param yok. İki kat 2x cash'im yok. Şey yüzünden 64'tü, 33 falan geldi. Bakalım. Ha, Koala'ya gidelim işte. Taksim'de. Evet, uçağım var. Uçak uçurabiliyorum. Çok güzel. Haydi bakalım. Niye gitmiyor? Videodayım diye kesin değil mi? Yok, gidiyormuş. Biraz daha arttıralım. Ne oldu ya? Olan şey siz de gördünüz mü? Aniden çıldırdı araç. Alttaki şu köşedeki şu ışık ne? Bilmiyorum ama neyse. Haydi bakalım gidelim. Ben neyi unuttum? Hemen reset çek. Uçağım da denize hızlıca gitsin. Tamam, buradan paramı da çekelim. Para. 2x cash'im yok gördüğünüz gibi. Hayır. Çünkü Robux'um yok. Nerede diyor? Ha, üstten yok ya. Neredeydi? <laughs> Unuttum yeri. Ha, şuradan inşallah bulur. Ha, burada. Hayır, nasıl gideceğim? Ha, tamam. Bugün bir garip oldu. Şu kapılar daha hızlı açılsa belki daha çok oynayabilirdim. Oyuna ayrıca yeni başladım. Bir saat önce. Ve ne yol kat ettim. Şuradan hemen neredeydi? Giy. Niye giymiyorsun bunu? Heh. Çok yakışmadı mı? Bence mükemmel oldu. Bakayım bu ne ya? Bu ne? Buton. Ha, açıp kapama şeyi. Şimdi arkada bir tane jet vardı. Onun için para biriktiriyorum. 7000 70 ya, söyleyemedim. 750 bin. Heh, 750 bin istiyor. Ben onun için para biriktiriyorum. Hatta size kapı açılır mısın? Heh, açıldı. Oyun bugün nedense lag yok.
2 saattir telefonla konuşuyorsun. Bağımlı olmuyorsun. Telefonla konuşan insan. Hadi kalk. Kalk, 2 saattir oradasın. Şunlar iyi iyi çalışıyor ama. Hatta size Mehmet Usta'yı da göstereyim. Televizyonum. Bu da. Benim değil aslında. Heh, Mehmet Usta. Ay. Mehmet Usta bakın. Mehmet Usta. Sürekli şuradaki ketçabı fırlatıyor. Evet. Şu ketçabı. Şuradakini. Alıyor, fırlatıyor işte. Neden yaptığını ben de bilmiyorum. Beğendiniz mi? Sen beğendin mi? Neyse, konuşma. Bakalım. Tamam. Bu da 2 saattir konuşuyor. Açıl. Video da çok uzadı aslında. Şöyle yapalım. Bu video eğer beğenilirse ben birazcık kasayım videodan sonra. Yani video dışında. 750 bine paramı 750 bine tamamlayayım. Yani 2000 falan gelsin bana. Yani 2000 200 bin para kasayım. Öyle gösteririm size. Bakın şimdi kendimi garip bir şekilde öldüreyim mi? Sushi ile öldürüyorum kendimi. Sushi vücudumun içine giriyor. Güzel bence. Dur, sizi sushi kollarımla göstereceğim. Görüşürüz. Bay bay. Ha, ayrıca oyunu şu anda oynamanız çok iyi olur. Çünkü Noel, yani yılbaşına özel 2x cash event'ı var.